Leetcode üzerinden problem çözmeye devam ediyorum. Ee, şimdi bir tane easy problem var. Maximum depth of binary tree diye. Binary tree dediği yani bir ağaç e, yapısı. Her node'un en fazla iki tane çocuğu olacak. O şekilde bir binary tree. Bu binary tree'nin en yüksek, yani yüksekliğini istiyor aslında. En derin maksimum depth'ini istiyor. Ee, mesela burada örnekte ne demiş? Şu örnek için mesela output üç demiş. Yani o zaman şurayı da bir olarak sayıyor. bir, iki, üç seviye var. Ee, eğer tek bir node olsaydı o zaman cevap bir olacaktı demek ki. Şu şeyi kopyalayalım. Ee, şuraya ve başlayalım çözmeye problemi. Şunları açacağım. Burada e, tree node implementasyonunu şöyle vermiş. Left'i var, right'ı var. Bir de kendi value'su var. Şu optional'ımızı da şuradan açalım. Ee, ve başlayalım. Şimdi nasıl yapmak lazım bunu? Bana root'unu veriyor tree'nin ve derinliğini istiyor. Bir kere bütün node'lara bakmadan karar veremem. Değil mi? Bütün hepsine bakmak zorundayım ki belki en derini o node'dur yani. Onu bilemediğim için tüm node'ları bir gezmem lazım. Tüm node'ları gezerken de bir liste tutayım. Şöyle Q desek eşittir. İçine root'u koyayım. Yani oradan başlıyorum. Bir loop kuracağım. While loop'u. Bu Q'da node olduğu sürece, Q'nun Q'nun e, uzunluğu sıfırdan büyük olduğu sürece buradan bir tane eleman alayım. Node eşittir Q nokta pop diyeyim. Listenin sonundan alayım elemanı. Listenin sonuna alıp sonuna eklersem ne olur? Ee, sonundan alıp sonuna eklersem breadth first yapmış olurum. Yani hani tree traversal'ları vardı ya, breadth first önce bütün mesela önce birinci seviyedeki tüm node'ları geziyor. Sonra ikinci seviyedeki tüm node'ları geziyor. Sonra üçüncü seviyeye geçiyor. Bu breadth first oluyordu. Bir de depth first var. Mesela üçten başladı. yirmiye gittiyse yirmiden sonra yediye de gidecek. yedinin çocuğu varsa ona da gidecek. Önce yani derinliği hallediyor. İki türlü de çözülür bu. Ee, şeyi düşünelim. Bu node'ları gezerken bir depth, yani derinliğini tutmam lazım her node'un. Root'un derinliğini biliyorum. Root nokta depth bir. Bunu ben niye buraya yazıyorum ya? Şuradan I D E üzerinden gitsem ya. Hı. Ee, root nokta depth bir dedik. Daha sonra bunu aldım. Ha, bir de tabi max depth diye de bir değişken tutayım. Sıfırdan başlatayım bunu. Bunu gitgide güncelleyeceğim her node'u gezdiğimde. If node nokta depth büyükse max depth'ten max depth'i güncelliyorum.
Daha sonra bunun bu node'un left ve right diye iki tane çocuğu var. Mesela diyelim ki node nokta left varsa soldaki çocuk. Ee, onun depth'ini hesaplayayım. Left nokta depth eşittir node nokta depth artı bir. Bir de ne yapmam lazım? Node nokta left. Ha, bunu listeye eklemem lazım. Q nokta append node nokta left ki bir sonraki iterasyonda ona da sıra gelsin. Onun da çocuklarına bakmam lazım. Aynı şeyi right için de yapayım. Şöyle copy paste yapalım. Ee, tamam. O zaman bu loop bittiğinde bütün node'ları gezmiş olacağım. Return max depth diyebilirim. Dediğim gibi breadth first traversal yapmış olduk bunda. Peki edge case'leri düşünürsek mesela bir tane diyelim ki root tek elemandan oluşuyor. Depth'ine bir dedim. Ha, şurada tamam, burada güzel. Q'nun length'i birden sıfırdan büyük olduğu için bir tur girecek buraya. Bir Q'dan pop ettiğim için Q'nun artık length'i sıfır oldu burada. Depth'im büyük olduğu için bir büyüktür sıfır. Max depth'i bire güncelledim. Left'im yok, right'ım yok. Loop'tan çıktım. Tamam, bir dönmüş olacak. Doğru. Bu yalnız optional demiş root'a. Yani root olmaya da mı biliyor acaba? O zaman şey yapalım. Şunu if root is none return sıfır. Yani hiç ortada tree bile yoksa o zaman derinliği sıfırdır diyeceğiz. Ve şunu alıp çalıştıralım burada bakalım. Güzel, test case'leri geçti. Submit diyelim. <clears throat> Gayet güzel. Yani memory'de biraz sıkıntı var. Neden memory'de sıkıntı var? Ee, acaba breadth first gezdiğim için mi? Neyse, runtime'da yüzde yüz diyor. Yani iyi şeyi, runtime'ı iyi. Zaten standart yani. Bunda aslında runtime'ı hani tree'nin kaç tane node'u varsa o kadar çıkacaktır. Çünkü bütün node'ları gezmek zorundayız. Yani bundan daha iyisi yapılamaz algoritmik olarak. Ee, onun haricinde memory açısından düşünürsek ne yapabilirdik burada memory'yi azaltmak için? Ee, root'tan başlıyorum. Pop ediyorum. Aslında bilemedim. Yani depth first yapsam ne değişirdi acaba? Bir deneyeyim mi? Depth first olması için ne yapmam lazım bunu? Q nokta pop değil de Q nokta pop sıfır demem lazım. Değil mi? Önden alırsam mesela root'u koydum diyelim. Aldım. Çocuklarını koydum. Bunu alınca hmm, append değil de insert diyeceğim o zaman. Sıfırıncı indekse koysun. Insert desem, sıfırıncı indekse koysam bakayım olacak mı?
Evet, oldu. Submit dersek ne olacak? Memory değişecek mi acaba, onu merak ediyorum. Değişmedi. Ya demek ki düşünürsek nasıl düşünebiliriz bunu ya? Demek ki standart yani. Queue'dan sonuçta her turda, tabii canım, Queue'dan zaten ne yaparsan yap, pop, ister ucundan al ister başından al. Her turda bir tane eleman alıyoruz queue'dan. E her turda da belli başlı işte iki, en fazla iki tane olmak üzere eleman koyuyoruz. Dolayısıyla aslında ne, listenin neresinden alıp şey yaptığımızın çok bir önemi yok. Dolayısıyla memory'yi geliştiremedik. Ama problemi çözmüş olduk. Ya bu problemleri böyle alıştırma olsun diye çözüyorum ama bir yandan da aslında zevkli. Hem yani mülakat falan tarzı işte şeylere hazırlık olmuş oluyor. Hem de zevkli oluyor böyle çözebildiğin sorular. Şuradan mesela e, hardları ya hardları bayağı böyle yarım saat falan, en az yarım saat uğraşmak gerekiyor. Bayağı bir sürü edge case'leri oluyor falan. O yüzden hardlara çok e, çok sevmiyorum açıkçası ama medium'lar güzel. Medium'lar hem mülakatta falan da gelebilecek türden oluyor. Hem birazcık böyle zorluyor da. Ama çözülemeyecek gibi de değil. Yani on beş yirmi dakikada çözülüyor. Easy'lerde genelde beş dakikada çözülüyor. Direkt aklınıza gelen ilk çözümde yapabiliyorsunuz. Şimdi ben muhtemelen buradan e, şu binary tree'den biraz daha çözmem lazım ki buradan çünkü hiç çözmemişim. Bir sonraki videoda da tekrar şu invert binary tree ya da symmetric tree ile falan devam edebilirim. Şimdilik bu kadar.